Bazı duygular insanın içine sızar, yavaşça, fark ettirmeden. Önce bir bakış, sonra bir kelime, derken bir an gelir ve her şeyin değişebileceğini fark edersin. Ama işte tam o noktada durman gerekir. Çünkü bazı sınırlar aşılmamalıdır. Aşarsan geri dönüşü olmaz. Ben de o sınırın tam kıyısında duruyordum, İçimde fırtınalar koparken. Ben Nalan, 28 yaşındayım. Sessiz sakin bir hayatım var diyebilirim. Küçük bir şehirde yaşıyorum. Bir pastanede çalışıyorum. Günlerim hep aynı geçiyor. Sabah kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Üstümü başımı toparlayıp işime gidiyorum. Hamur kokusuyla dolu bir mutfakta çalışıyorum. Ellerim sürekli unlu, bazen şekerli. Beni tanıyanlar için sıradan biriyim. Ama içimde yaşadıklarımı, içimde olup bitenleri kimse bilmiyor. Ablam Nazlı benden 3 yaş büyük. Çocukken aramızda büyük bir bağ vardı ama büyüdükçe hayat bizi ayrı yönlere savurdu. Nazlı erken evlendi. Daha 22 yaşındayken Ahmet'le dünya evine girdi. O zamanlar onun mutluluğunu izlerken evliliğin ona nasıl yakıştığını düşünürdüm. Ahmet de yakışıklı adamdı hani. Uzun boylu, kendine güvenen biri. O yıllarda sadece ablamın kocasıydı benim için. Başka bir anlamı yoktu. Ama zaman geçti, bazı şeyler değişti. Nazlı'nın evliliği uzun sürmedi. Başlarda iyiydiler ama zamanla kavgalar, tartışmalar başladı. Nazlı sık sık bana dert yanardı. Ahmet değişti derdi. Beni eskisi gibi sevmiyor. Ben ise hep aynı şeyleri söylerdim. Belki biraz zaman tanımalısın. Ama zaman bile bir şeyleri düzeltemedi. Sonunda boşandılar. Nazlı toparlanmak için bir süre bizimle kaldı. Sonra başka bir şehre taşındı. Ahmet ise burada kaldı. Başlarda sık sık karşılaşmıyorduk ama zamanla yollarımız daha çok kesişmeye başladı. Aynı çevredeydik. Ortak arkadaşlarımız vardı. Bazen bir kafede, bazen bir sokakta karşılaşıyorduk. İlk zamanlar kısa ve mesafeli konuşmalar yapıyorduk. Sonra konuşmalar uzadı. Ahmet'in değiştiğini fark ettim. Eskisi kadar sert değildi. Daha sakin, daha olgun bir hali vardı. Bir gün tam pastaneden çıkarken karşılaştık. "Nalan," dedi gülümseyerek. "Seni hep burada çalışırken görüyorum ama hiçbir şey tatmadım. Tavsiye ettiğin bir şey var mı?" Gülümsedim. "Sütlü tatlıları sever misin? Fena değildir. Bugün yeni bir keşkül yaptım. Eğer denemek istersen sana bir porsiyon ikram edebilirim." Böyle başladı. Bir tatlı, bir sohbet, bir kahkaha.
Ahmet'le daha fazla vakit geçirmeye başlamıştık ama hep tesadüfler üzerindeydi. Ya bir kafede denk geliyorduk ya da yolda. Sonra fark ettim ki belki de bu tesadüfler artık tesadüf değildi. O da beni görmek istiyordu, ben de onu. Ama işte burada bir kırmızı çizgi vardı. Nazlı'nın eski kocasıydı o. Bir zamanlar ablamın hayatını paylaşmıştı. O sınırın ötesine geçmemeliydim. Ama her şey böyle siyah beyaz değildi. İçimde büyüyen bir şey vardı. Ahmet'e karşı bir çekim hissediyordum. Onun da bana karşı farklı baktığını hissediyordum. Bir gün bir kitapçıda denk geldik. Rafları inceliyordum. O da aynı bölüme gelmişti. "Hep burada da mısın?" diye sordu. Gülümsedim. "Sanırım kitaplara kaçıyorum. Bazen en iyi kaçış bir kitap sayfasında saklıdır," dedi. Uzun uzun konuşmaya başladık. Kitaplardan, hayattan, geçmişten, Nazlı'dan. Ama Ahmet onun adını anarken bile dikkatliydi. Onu incitmemek için mi, yoksa beni incitmemek için mi bilmiyorum. O gün bir şey farklıydı. Bizi birbirimize çeken bir şey vardı. Dışarı çıktığımızda hava kararmıştı. Hafif bir rüzgar esiyordu. Ahmet cebinden bir çakmak çıkarıp sigarasını yaktı. Bir an sigaranın ucunda yanan ateşi izledi. "Nalan," dedi. Sesi her zamankinden daha derindi. "Bunu söylemem doğru mu bilmiyorum ama sanırım biz birbirimizi daha iyi anlıyoruz." Buz kesildim. Kalbim hızlandı. Ahmet bana baktı. Gözlerindeki şeyi anlamamak mümkün değildi. Ama ben gözlerimi kaçırdım. Çünkü orada fazla kalırsam bir şeylerin değişeceğini hissediyordum. "Biz," dedim, kelimeleri dikkatle seçerek. "Bunu düşünmemeliyiz." Ahmet sigarasını yere attı. Ayağıyla ezdi. Hafifçe gülümsedi ama gözleri hüzünlüydü. "Haklısın," dedi. Ama haklı olmanın hissettiklerimizi değiştirmediğini ikimiz de biliyorduk. O gece eve döndüğümde içimde garip bir huzursuzluk vardı. Sanki içimde iki farklı ses kavga ediyordu. Bir yanım Ahmet'le hissettiğim şeyin yanlış olduğunu haykırırken diğer yanım neden yanlış olması gerektiğini sorguluyordu. O sadece Nazlı'nın eski kocası mıydı? Yoksa yıllardır tanıdığım, sohbet ettiğim, güvendiğim bir adam mıydı? Ama işte her ne olursa olsun bu duygunun bir adı olmamalıydı. Bütün gece uyuyamadım. Düşünceler kafamın içinde dönüp durdu. Sabah işe giderken aynadaki yorgun yüzüme baktım. Gözlerimin altı hafif morarmıştı. Elimi yüzüme sürdüm, bir iç çektim ve her zamanki gibi günümü sürdürmeye karar verdim. Ahmet'i düşünmeyecektim. Ama işte hayat bizim kararlarımızı pek de umursamıyor bazen. O gün pastanedeydim. Sabah erken saatlerde açılış hazırlıklarını yapıyorduk. Hamurlar açılıyor, çaylar demleniyor, vitrin düzenleniyordu. Ellerim sürekli un içindeydi. Ama kafamda bir şeyler hala dönüp duruyordu.
Tam mutfaktan çıkıp kasaya geçtiğimde kapının açıldığını gördüm. İçeri giren Ahmet'ti. Şaşırdım. Çünkü normalde buraya gelmezdi. "Seni rahatsız etmiyorum, değil mi?" diye sordu. Mahcup bir ifadeyle. "Hayır, tabii ki," dedim. Ama kalbim biraz hızlı atmaya başlamıştı. Kasaya geldi, vitrindeki tatlılara göz gezdirdi. "Dün bahsettiğin keşkül hala var mı?" Gülümsedim. "Evet, ama bu sefer ücretini almak zorundayım." "O zaman iki tane alayım," dedi. "Biri senin için." O an ne yapacağımı bilemedim. Bir müşteriydi sonuçta ama aynı zamanda bir şeyler farklıydı. Görev bilinciyle kasaya uzandım. Tatlıları hazırladım. Ahmet tepsiyi aldı, içeri geçip oturdu. Başka müşteriler de vardı ama gözüm sürekli ona kayıyordu. Çayını yudumluyor, tatlısından bir kaşık alıp tadını değerlendiriyor. Zaman zaman pencereden dışarıyı izliyordu. Oturup uzun uzun sohbet etmedik. Ama varlığı bile içimde bir yankı bırakmıştı. Giderken hafifçe başını eğip gülümsedi. "Seni gördüğüme sevindim Nalan." Ben de ona gülümsedim ama içimde bir şeylerin karmaşıklaştığını hissediyordum. Sonraki günlerde Ahmet'i daha sık görmeye başladım. Önceleri rastlantı gibi geliyordu ama artık bilerek karşıma çıktığını anlamam uzun sürmedi. Bir gün sahilde yürüyüş yaparken denk geldik. Bir gün kitapçıda, başka bir gün markette. Hep kibarca gülümsüyor, fazla ısrarcı olmadan sohbet ediyordu. Ama içimde korku vardı. Bu kadar çok karşılaşmak tesadüf olamazdı, değil mi? Bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissediyordum. Ama ben o değişikliğe hazır mıydım? Sonra bir akşam dışarı çıkıp biraz nefes almak istedim. Hava serindi ama rahatsız edici değildi. Yolum sahile düştü. Banklardan birine oturdum, denizi izlemeye koyuldum. İçimde bir sıkışma vardı. Ahmet'e karşı hissettiğim şeyden kaçmak istiyordum ama aynı zamanda ona çekiliyordum. Bir süre sonra yanımda birinin oturduğunu fark ettim. Başımı çevirdiğimde Ahmet'i gördüm. "Yine mi?" diye gülümsedim. "Sanırım burası ikimizin de kaçış noktası," dedi. Bir süre sessizce oturduk. Sonra derin bir nefes aldı. "Nalan, ben bir şeyleri çözmeye çalışıyorum," dedi. "Ama ne yaparsam yapayım kendimi seni düşünürken buluyorum." İçimde bir ürperti hissettim. Ahmet, biz... Duraksadım. Bu doğru değil. Peki ya hisler doğruysa? O an gözlerimi kaçırdım. Çünkü hislerin doğruluğu bazı şeyleri değiştirmiyordu. Biz geçmişi silemeyiz. Ahmet başını salladı. "Haklısın ama geçmişi silmek istemiyorum. Sadece Nazlı ile olan şey bitti. Ben hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum ve o sayfada seni görmek istiyorum." Bu cümle içimde büyük bir yankı uyandırdı. Ahmet'in gözlerinde samimiyet vardı. Ama ben hala tereddütlüydüm.
Orada, o sahilde ikimiz de suskunlaştık. Sadece denizin sesi, rüzgarın hafif uğultusu vardı. Ama içimde bir şeyler çoktan değişmişti. Kaçabileceğimi sanıyordum. Hislerimi bastırabileceğimi, içimde büyüyen şeyi yok sayabileceğimi. Ama yanılmıştım. İnsan yasak olana daha çok çekiliyormuş meğer. Ne kadar direnirsen diren, bazen kader seni bambaşka bir noktaya sürüklüyormuş. O gün Ahmet'in yanından ayrıldım ama aklım orada kaldı. O, "Beni seviyor musun?" dediğinde yüreğimin nasıl titrediğini, onun gözlerinde gördüğüm o kırılgan ifadeyi unutamıyordum. Onun da benden kaçmaya niyeti yoktu. Bunu biliyordum. Ama ben hala kaçmaya çalışıyordum. Birkaç hafta boyunca Ahmet'le yollarımız hiç kesişmedi. O da geri çekilmişti sanırım. İçimden ona yazmak geldi ama hep sustum. Kendi kendime bu en iyisi dedim ama geceleri uykusuz kaldım. Gözlerimi kapattığımda o çay bahçesindeki sohbetimiz, sahildeki sessizliğimiz gözümün önüne geliyordu. Sonunda dayanamayıp mesaj attım. Konuşabilir miyiz? Yanıt birkaç saniye içinde geldi. Neredesin? Bir adres paylaştım. Şehrin biraz dışında, tenha bir yerde küçük bir kır lokantası vardı. Orada buluştuk. Ahmet geldiğinde yüzüme dikkatle baktı. "Seni görmek güzel," dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Sessizce masaya oturduk. Sipariş vermedik bile. Sadece konuştuk. Ve konuşurken fark ettim ki ne kadar kaçmaya çalışırsam çalışayım Ahmet benim içimdeydi. Benim de onda olduğum gibi. Sonunda Ahmet derin bir nefes aldı. "Bunu gerçekten istiyor musun Nalan?" Bir an duraksadım. Sonra başımı salladım. Evet. Ahmet o an elimi tuttu. O temasla içimde kopan fırtınaları anlatamam. Parmakları sıcaktı. Dokunuşu sakindi ama içimde bir yangın çıkarmaya yetiyordu. Ve o an bütün o sınırların silikleştiğini fark ettim. O akşam arabaya atlayıp birlikte uzaklaştık. Hiç konuşmadan ilerledik. Sadece radyoda çalan hafif bir müzik vardı ve arabanın içinde bizim derin soluklarımız duyuluyordu. Bir otele girdik. Kalbim yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Ama geri adım atmadım. Biliyordum, bunu yaparsam geri dönüş olmayacaktı. Ama içimdeki arzunun önüne geçemiyordum. Ve o gece ne kadar inkar etsem de içimde biriktirdiğim her şeyi Ahmet'e teslim ettim. O da bana. Ama sabah gözlerimi açtığımda odada ağır bir hava vardı. Ahmet yanımda uyuyordu. Yüzü huzurluydu. Ama ben içimde bir sıkışma hissettim. Yataktan usulca kalktım. Pencereye yürüdüm. Gözlerim doldu. Ne yapmıştım? Kendi kendime kaç kez asla demiştim. Kaç kez bu doğru değil diye tekrarlamıştım. Ama sonunda kendime ihanet etmiştim. Ablama, geçmişe, sınırlarıma, kendimi aynada gördüm.
Yüzümde bir pişmanlık vardı. Bir kadın neyi kaybettiğini o kaybolduktan sonra anlar ya. İşte ben de tam o noktadaydım. Arkamdan Ahmet'in sesi geldi. "İyi misin?" Gözlerimi kapadım. Hayır, iyi değildim. Bunu ona nasıl söylerdim? Ben gitmeliyim. Ahmet yerinden kalktı, yanıma geldi. "Pişman mısın?" diye sordu. Sesi yavaş ve tedirgindi. Dönüp gözlerinin içine baktım. O an içimdeki duyguları saklamanın bir anlamı yoktu. Evet. Ahmet'in yüzü gerildi. Gözlerindeki ışık soldu. "Biliyordum," dedi fısıltıyla. Ne diyeceğimi bilemedim. Sadece çantamı alıp kapıya yöneldim. Ahmet arkamdan hiçbir şey söylemedi. Çünkü o da biliyordu. Bazı sınırlar aşılmamak içindir. Çünkü aştığında geri Mevlüt'le evliliğimizin ilk yıllarında her şey yolundaydı. Onu severdim ya da sevdiğimi sanırdım. Ama zamanla içimdeki sıcaklık söndü. O hep aynıydı, hep mesafeliydi. Beni seviyordu belki ama bunu hiç hissettiremiyordu. Evliliğimiz monotonlaşmış, ben de bir eşyadan farksız hale gelmiştim. Günler birbirinin aynısıydı. Sabah kahvaltıyı hazırlıyor, Mevlüt'ü işe uğurluyor, ardından evi temizleyip akşam yemeği için plan yapıyordum. Bütün gün bir ses, bir sıcaklık, bir heyecan olmadan geçiyordu. Mevlüt işten gelir, sofraya oturur, televizyonun karşısında sessizce yemeğini yerdi. Ne gözlerimde bir anlam arardı, ne de gün içinde nasıl olduğumu sorardı. Belki de sorarsa bir şeylerin değişeceğinden korkuyordu. Çünkü bir şeylerin değişmesini istiyorsa önce kendisi değişmeliydi. Ama o değişmek istemiyordu. Sessizlik onun rahat ettiği yerdi. Bazen kendime sorardım. Ben ne zaman böyle yalnız kaldım? Bir evin içinde bir adamın karısı olarak nasıl bu kadar yalnız hissedebilirdim? Belki de hep yalnızdım ama bunu yeni fark ediyordum. Mevlüt'ün amcası Haluk, şehir dışından bizim kasabaya yerleşmeye karar verdiğinde hayatıma neyin dahil olacağını bilmiyordum. Haluk, Mevlüt'ten 20 yaş büyük, güçlü, kendinden emin bir adamdı. Onu eskiden beri tanıyordum ama hep uzaktan, hep bir akraba mesafesinde. Çocukken bayram ziyaretlerinde elini öptüğüm, sofrada karşılaştığımız biri. Ama şimdi bizimle aynı kasabada olacaktı. Mevlüt'ün ona yardımcı olması gerekiyordu. Ev tutmasına, yerleşmesine. O yüzden Haluk sık sık bizim eve uğramaya başladı.
İlk başta bunun benim için ne ifade ettiğini bilmiyordum. O geldiğinde yemek soframız daha neşeli olurdu. Çünkü konuşan biri vardı. Haluk'un sesi odanın boşluğunu dolduruyor. Evin içindeki gri, cansız havayı bir nebze olsun dağıtıyordu. Bir hikaye anlatırdı. Bir anısını paylaşırdı. Benim gözlerime bakarak sorular sorardı. O an fark ettim ki göz göze gelmek bile Mevlüt'le ne kadar az yaptığımız bir şeymiş. Haluk'un kendine güveni beni etkiliyordu. Konuştuğunda sesi titremezdi, gözlerini kaçırmazdı. Bir kadına nasıl ilgi gösterileceğini, nasıl konuşulması gerektiğini biliyordu. İlk başta bunları kendime bile itiraf edemedim. Ama sonra fark ettim ki Haluk bana kadın olduğumu hatırlatıyordu. Haluk'a olan ilgim bir anda olmadı. Önce kendimi kandırdım. O sadece konuşkan biri, hepsi bu dedim. Ama sonra fark ettim ki Haluk'un geleceği günlerde daha özenli giyiniyorum. Mutfağa giderken aynada kendime bakıyorum. Saçımı düzeltip dudaklarıma hafif bir renk sürüyorum. Oysa Mevlüt için artık süslenmeyi çoktan bırakmıştım. Haluk farkında mıydı? İlk başlarda bilmiyordum. Ama sonra bana bakışlarını yakalamaya başladım. Normal bakışlar değildi bunlar. Gözleri uzun uzun üzerimde kalıyordu. Beni süzüyor, detaylarımı inceliyordu. Başta korktum. Bunu yanlış anlamamalıyım dedim. Ama sonra bu bakışları beklemeye başladım. O gelince kalbimin nasıl hızlandığını fark ettim. Bedenimin onu fark ettiğini. Bir akşam Mevlüt eve geç geleceğini söyledi. Haluk tesadüf eseri bizdeydi. Yemekten sonra gitmedi. Birlikte çay içtik. Haluk Mevlüt'le konuşurken bile bana bakıyordu. Bakışları sıcak, sarmalayıcı, rahatsız edici bir şekilde tanıdıktı. Ama bu rahatsızlık korkutucu değildi. O gece Mevlüt'ü beklerken kendimi aynanın karşısında buldum. Yıllardır dikkatlice kendime bakmamıştım. Saçlarım biraz dağınıktı ama gözlerim parlıyordu. İçimde uzun süredir ölmüş bir şey yeniden hayata dönüyordu. O an anladım, Haluk içimdeki kadını uyandırıyordu. Ama bu tehlikeliydi. Bunu biliyordum. Bu geri dönüşü olmayan bir yoldu ve ben bu yolda yürümek için adım atmaktan korkuyordum. Ama aynı zamanda adım atmamak bana daha korkutucu geliyordu. Haluk'la aramızdaki gerilim havada asılı kalmış bir sır gibiydi. Konuşulmayan ama her an hissedilen, gözlerden kaçan ama bedenin bildiği bir şey. Günler geçtikçe bu gerilim daha da yoğunlaştı. Artık ona nasıl bakacağımı, nasıl davranacağımı bilemez hale gelmiştim.
Ama ne kadar inkar etsem de içimdeki ses Haluk'un da aynı şekilde hissettiğini söylüyordu. Bir akşam Mevlüt'ün işten geç geleceğini bildiğim bir zamanda Haluk yine bizdeydi. Yemekten sonra mutfağa gidip çay dolduruyordum. Arkamdan gelen ayak seslerini duyduğumda tüm vücudum kasıldı. Bir şey olacağını hissettim. Tıpkı fırtınadan önce havanın ağırlaşıp insanın nefes almakta zorlanması gibi. "Yorgun görünüyorsun Azra," dedi Haluk arkamda durarak. Sesi her zamankinden daha derindi. O an onunla yalnız kalmanın ne demek olduğunu anladım. Haluk'un bana ne olduğunu sorduğunda gözlerim doldu. Kendimi o kadar yalnız hissediyordum ki içimdeki bütün ağırlığı birine anlatmaya ihtiyacım vardı. Ona Mevlüt'le olan evliliğimden bahsettim. Sevgisizliğinden, ilgisizliğinden, evin içindeki sessizlikten. Haluk beni dinledi. Gerçekten dinledi. "Bir kadının sevilmesi gerekir," dedi. "Görülmesi, hissedilmesi. Azra, sen bir hayalete dönüşmüşsün ama bunu hak etmiyorsun." Sözleri içime işledi. O an onun gözlerinde kendimi gördüm. Bir başkasının gözünde kendimi görmeyeli ne kadar olmuştu. Mevlüt'ün gözleri artık üzerimde durmazdı bile. Ama Haluk'un bakışları sıcaktı, hayat doluydu, çağırıyordu. O an içimdeki o kırmızı çizgiyi geçtim. Haluk'a dönüp baktım. O da bakıyordu. Ellerimiz masanın üzerinde birbirine çok yakındı. Nefesimi tuttum. Küçük bir hareket, sadece küçük bir dokunuş her şeyi değiştirebilirdi. Ve ben bunu istiyordum. Elini hafifçe elime dokundurduğunda irkildim ama geri çekilmedim. Aksine sıcaklığını hissettikçe daha da yaklaştım. Kalbim deli gibi atıyordu. Haluk'un bakışlarında bir soru vardı ama ben cevabı çoktan vermiştim. Bana doğru eğildiğinde zaman durdu. Hiçbir şey düşünemedim. Ne yanlış, ne doğru, ne günah ne sevap. Sadece o anın içinde kaybolmak istedim. Ve öyle de oldu. Haluk'un dokunuşu şefkat doluydu. Mevlüt'ten yıllardır görmediğim bir şeydi bu. Bir kadına gerçekten dokunmayı bilen bir adamın elleri üzerimdeydi. Beni incitmeden, korkutmadan, sadece hissederek. Ama sonra birden gerçek dünyaya geri döndüm. Birkaç saniye önce içinde kaybolduğum an, şimdi içimi korkuyla dolduruyordu. Haluk'un gözlerine baktım. O hala beni izliyordu. Ama ben artık o kadar emin değildim. Ne yapmıştım? Bir anda geri çekildim. O da geri adım attı. Sessizlik çöktü. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki sanki odayı dolduracak ve Mevlüt her şeyi anlayacakmış gibi hissediyordum.
Haluk bir şey söylemek istedi ama ben durdurdum. Gitmelisin dedim. Bana uzun uzun baktı, sonra başını sallayıp kapıya yöneldi. O çıkınca nefesimi tuttum. Ellerim titriyordu. Bitti dedim kendi kendime. Ama içimdeki bir ses bunun henüz bitmediğini, asıl şimdi başladığını fısıldıyordu. O gece Mevlüt'ün gelişini beklerken aynaya baktım. Aynadaki kadın bendim ama bir yanım değişmişti. Bu geceye kadar içimde bir boşluk vardı. Şimdi o boşluk dolmuştu ama neyle dolduğunu bilmiyordum. Heyecan mı, korku mu, arzu mu? Hepsi bir arada mıydı? Mevlüt eve geldiğinde her zamanki gibi yorgundu. Üzerini değiştirdi, yemeğini sessizce yedi ve televizyonun başına geçti. Gözlerime bile bakmadı. İçimde bir şeyler kopuyordu. Az önce başka bir adamın ellerinde kendimi bulan ben, şimdi kocamın umursamazlığına geri dönmüştüm. Bir kadının yalnız hissetmesi için tek başına olması gerekmezmiş. Bunu o an çok iyi anladım. Gecenin ilerleyen saatlerinde Haluk'tan bir mesaj geldi. Konuşmamız lazım. Telefonu elimde sıktım. Ne cevap vereceğimi bilmiyordum. Aklımda binlerce düşünce vardı. Yanlış yaptığımı biliyordum ama içimdeki ses yanlış olan neydi diye soruyordu. Bu bir hata mıydı yoksa benim için bir uyanış mıydı? Telefonu elimde sıktım. Konuşmamız lazım. Haluk'un mesajı gözlerimin önünde duruyordu ama parmaklarım tuşlara gitmiyordu. Korkuyordum. Heyecanlanıyordum. Beni bekleyen şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Ama içimde bir his, geri dönüşü olmayan bir noktaya geldiğimizi söylüyordu. Sabaha kadar o mesajı düşündüm. Mevlüt yanımda uyuyordu ama o kadar uzak, o kadar yabancıydı ki onun varlığı bile bir süs eşyası kadar etkisizdi artık. O gece her şeyi düşündüm. Mevlüt'le evliliğim, hissettiklerim, Haluk'la aramızdaki o çekim. Bunu sonlandırmalı mıydım? Yoksa içimdeki sesi dinleyip devam mı etmeliydim? Sabah olduğunda Mevlüt her zamanki gibi hiçbir şey fark etmeden işe gitti. O kapıyı kapattığında içimde bir ağırlık kalktı. Kendi kendime söyledim. Azra, artık bir karar vermelisin. Öğleden sonra Haluk'tan bir mesaj daha geldi. Seni görmek istiyorum. Kalbim hızlandı. Pencereden dışarı baktım. Dışarıda sıradan bir gün yaşanıyordu. Komşular, çocuklar, pazara giden kadınlar. Ama benim içimde fırtınalar kopuyordu. Nerede? Diye yazdım. Cevabı çok gecikmedi. Beni anladığın yerde. Bir anda anladım. İlk kez gerçekten yakınlaştığımız o mutfağın köşesini, o anı düşündüm. O ilk dokunuşu, ilk hissi, içimde tarifi zor bir heyecan yükseldi. Ne yaptığımı bilmiyordum ama gitmek istiyordum. Ve gittim. Haluk bekliyordu. Gözleri bana beni bildiğini anlatan o bakışla bakıyordu. İçimde korku, suçluluk ama aynı zamanda derin bir arzu vardı.
O hiçbir şey söylemedi, sadece baktı. Ve ben o bakışta kayboldum. Bir an duraksadım. Yapmamalıyım dedim içimden. Ama sonra Haluk'un bana uzanan elini gördüm. Ve düşündüm. Beni kocamın bile unuttuğu bir kadın olmaktan çıkaran adamın elleri bunlar. O an geri adım atmadım. O eli tuttum ve o an artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Zaman su gibi akmaya başladı. Haluk'la aramızda kopması imkansız bir bağ oluştu. Buluşmalarımız daha sıklaştı. Mevlüt'ün işi, ilgisizliği, sessizliği bana bu kaçamağı yaşamak için fırsat yaratıyordu. O fark etmiyordu ama ben artık bambaşka bir kadına dönüşüyordum. İlk zamanlar korkuyordum. Her buluşmada suçluluk hissediyordum. Ama sonra suçluluk bile bir süre sonra kayboldu. Haluk'un kollarında olmak unuttuğum her şeyi bana hatırlatıyordu. Kadın olduğumu, sevilmeyi hak ettiğimi, dokunulmayı hak ettiğimi ama hiçbir şey sonsuza kadar saklanamazdı. Ve benim hikayem de er ya da geç ortaya çıkacaktı. Bir akşam Haluk'la buluştuktan sonra eve döndüğümde Mevlüt beni kapıda bekliyordu. Gözlerinde bir şey vardı. Şüphe, belki de uzun zamandır ilk kez bana gerçekten bakıyordu. "Nereden geliyorsun?" diye sordu. Buz gibi oldum. Yalan mı söylemeliydim? Ama ne dersem diyeyim, o gözler şüpheyi zaten içinde taşıyordu. Çarşıya indim, biraz dolaştım. Sesim titremişti. O fark etti mi bilmiyorum ama ben fark ettim. Mevlüt gözlerini kıstı. Sonra hiçbir şey söylemeden içeri girdi. Ama ben artık biliyordum. O içindeki şüpheyi büyütmeye başlamıştı. Ve eğer dikkat etmezsem her şey alt üst olacaktı. Kendi kendime bir soru sordum. Aşk bittiğinde sadakat de biter mi? Benim için bitmişti. Ama bu aşk mıydı? Yoksa aşk sandığım bir yanılgı mı? Haluk'la yaşadıklarım gerçek miydi? Yoksa boşluğumu dolduracak bir bahaneden mi ibaretti? Bilmiyordum. Tek bildiğim o geri dönülemez noktayı çoktan geçtiğimdi. Ve şimdi sırlar bir gün ortaya çıktığında ne olacağını beklemekten başka çarem yoktu.